Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte grenadine yani nar şurubu yapacağız. Hadi gelin bu tarifi evde nasıl yapıyoruz bakalım. Grenadine nar şurubunu yapmak için 1,5 su bardağı dolusu taze ayıklanmış nara, 1 su bardağı dolusu şekere, yarım su bardağı suya ve 1 çay kaşığı limon tuzuna ihtiyacım var. Öncelikle işe narın suyunu çıkararak başlıyorum. Böyle bir tokmak yardımıyla narın suyunu çıkarıyorum. Bunu yaparken elinizi bu şekilde kapatırsanız narın sıçramasını engellersiniz. Eğer daha hızlı yapmak istiyorsanız mikser kullanabilirsiniz. Bir süzgeç yardımıyla tencerenin içine taze nar suyunu süzüyorum. Her damlası kıymetli. İçerisine bir bardak şeker ilave ediyorum. Ve yarım su bardağı su ilave ediyorum. Altını açıyorum. Kısık ateşte yaparsanız daha iyi olur. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Nar şurubum bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika daha kaynatacağım. Çünkü içindeki bakterilerin tamamen ölmesini istiyorum. Suyunun tamamen gitmemesi için öncelikle kapağını kapatıyorum ve 15 dakika kaynatıyorum. Şimdi kapağını açıyorum. Altı en kısıkta. İçine bir çay kaşığı limon tuzu atıyorum. Bu limon tuzu hem çok şekerli olmasını hem de bozulmasını engelleyecek. Limon tuzu eriyene kadar karıştırıyorum. Şimdi nar şurubumu kağıt filtrenin içine döküyorum.